Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok lezzetli dondurma tadında olan çikolatalı mus yapacağız. Bunun için 170 gram kadar bitter çikolataya ihtiyacımız var. Arzu ederseniz sütlü ya da beyaz çikolatayla da yapabilirsiniz ama kıvamı daha yumuşak olacaktır. En iyi kıvamı yakalamak için eğer seviyorsanız bitterle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir çay bardağı sütten 2 parmak eksik sütümüzü cezvemize alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar kremamızı boşaltıyoruz. Süt ve krema karışımımızı ocakta kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtacağız. Yumurtamızı karıştırma kabımıza alıyoruz ve güzelce çırpıyoruz. İçerisine azar azar karıştırarak süt ve krema karışımımızı ekliyoruz. Bu arada bitter çikolatamızı mikrodalgada eriteceğiz. Arzu ederseniz benmari usulü de eritebilirsiniz. Yumurtalı karışımımızın içerisine erittiğimiz bitter çikolatayı güzelce ekliyoruz. Bitter çikolatayı da ekledikten sonra yumurtalı karışımımızı iyice bir karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam elde edeceğiz. Karıştırma kabımızı bir kenara alıyoruz. Şimdi ise kremanın kalan kısmını ölçü kabımıza boşaltıyoruz. Kremamızı kıvamlı bir hale gelecek şekilde iyice çırpacağız. İyi bir çikolatalı mus yapmak için kremanın çırpılması çok önemli. Kremayı iyi çırpıp çırpmadığımızı anlamak için karıştırma kabını ters çeviriyoruz. Eğer krema akmıyorsa yeterli karıştırmışsınızdır. Şimdi çikolatalı karışımımızın içerisine yavaş yavaş kremamızı ekleyeceğiz. Mümkün olduğunca yavaş karıştıracağız ki kremamız sönmesin. Çikolatalı musumuzu yeterince karıştırdık. Şimdi sunum kaplarını alacağım.
Çikolatalı musumuz hazır. Buzdolabında beklettik 3 saat kadar. 3 tane çıkar diye düşünüyordum ama kaplarım oldukça küçükmüş. 4 tane çıktı. Şimdi süslemeye geldi sıra. Bunun için ben öğütülmüş kuru yemiş ve pasta granülü kullanacağım. Dilediğimiz gibi süsleme yapabiliriz. Şöyle bir kesip içerisini göstermek istiyorum. Son derece pratik ve lezzetli, mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.